That's all I can say.
Merhaba, ben Aleyna Hadimoğlu. Türkiye'nin ilk kadın milli dalga sörf sporcusuyum. Bugün Hardline Atletik Performans Ölçüm Laboratuvarı'ndayız. Nişantaşı Üniversitesi'ndeyiz. Hadi bakalım nasıl geçecek.
Ben Yamaç Yenigün, U on sekiz Olimpik Branş Dalga Sörfü Türkiye Şampiyonuyum. Bugün de Hardline Nişantaşı Üniversitesi Atletik e, Performans Ölçüm Laboratuvarındayız.
Ben Süleyman Pehlivan, dalga sörfü sporcusuyum. Bugün Nişantaşı Üniversitesi Hardline Atletik Performans Ölçüm Laboratuvarındayız.
That's all I can say. Justice!
Merhaba, ben Nişantaşı Üniversitesi Antrenörlük Eğitim Bölümü Öğretim Görevlisi Abdurrahman Boyacı. Nişantaşı Üniversitesi ve Hardline'ın işbirlikteliğiyle oluşturulmuş Atletik Performans Departmanı'ndayız. Neler yapıyoruz, neler hedefliyoruz? Sporcuların anlık durumlarının sezon boyu performanslarının takip edilmesi hem takım hem de bireysel olarak önem arz etmektedir. Başarıya ulaşmanın temel faktörlerinden bir tanesi performansın takip edilmesi ve geliştirilmesidir. Nişantaşı Üniversitesi ve Hardline Akademi'nin ortak işbirlikleriyle kurulmuş bu departmanda sporcularımıza nasıl hizmetler vermeyi planlıyoruz? Aerobik ve anaerobik tüm performans ölçümlerini alabileceğimiz donanımlara sahibiz. Max V O iki kapasitesi dediğimiz oksijeni kullanabilme durumuyla ilgili hem saha testleri hem de laboratuvar testleri yapabiliyoruz. Bu niçin önemli? Sporcunun anlık durumunun belirlenmesi bir sonraki hedef planlaması için bize yol haritası çizecektir. Bu nedenle performansların ölçülmesi ve takip edilmesi önem arz etmektedir. Sporcu performansı ölçümünde aerobik, anaerobik dayanıklılık, güç, kuvvet çıktıları, denge, reaksiyon, tepki süreleri, sürat, çeviklik, çabukluk ve alabildiğimiz saha testleriyle Eurofit test bataryasının içerisinde bulunan birçok testi burada alabiliyoruz. Aldığımız ölçümler sonrasında sporcunun durumunu hem antrenörüne hem de kendisine karne şeklinde veriyoruz. Bugün milli dalga sörfü takımının ölçümünü gerçekleştirdik. Peki neler yaptık?
Eurofit test bataryasının da içinde bulunduğu saha testlerinden mekik testini aldık. Bu kor aktivasyonunun ne kadar dayanıklı olduğunu ölçen basit ve her yerde uygulanabilecek bir test. otuz saniye boyunca maksimum sürede mekik çekmesini istedik ve adet cinsinden kaydettik. Şınav testini üst ekstremitenin kuvveti ve dayanıklılığını ölçmeye yarayan yine saha testlerinden bir tanesidir. otuz saniye boyunca maksimum şınav çekmelerini istedik ve adet cinsinden kaydettik. Esneklik değerlerini ölçmek için Stand Reach sehpası kullanarak hamstring ve lumbar bölgedeki esneklik durumlarını santimetre cinsinden kaydettik. Ön kolun izometrik kuvvetini değerlendirmek için el kavrama kuvvet testini uyguladık. El dinamometresi ile ölçümü gerçekleştirdik. Kor dayanıklılığının durumunun ne olduğunu ölçmek için plank testini uyguladık. Plank pozisyonunda kalabildikleri süreyi saniye cinsinden kaydettik. Bunlar sahada uyguladıklarımız basit testlerimizdi. Şimdi laboratuvar ortamında istatistiksel olarak bize veri veren cihazlarla ölçümlerini gerçekleştirdik. İlk testimiz anaerobik gücü ölçmek için counter movement jump yani aktif sıçrama testini uyguladık. Bu testte eller belde olacak şekilde dizlerde hafif bükülmeyle yukarıya doğru maksimum bir sıçrama yapmalarını istedik. Aynı testi eller serbest olacak şekilde de tekrardan gerçekleştirdik. Ski jump sağ ve sol ayak arasındaki kuvvet dengesizliklerini ortaya koyabileceğimiz bir test protokolüdür. Yaklaşık iki metrelik mesafe arasında sporcular yana doğru ve yukarıya olacak şekilde sıçramalarını istedik. Burada amaç sağ ve sol ayak arasındaki kuvveti ölçüp yükseklikleri, havada kaldıkları süre, yerle temas ettikleri süre ve uyguladıkları gücü istatistiksel olarak ortaya koyabildik. Drift protokolü ise cihazın kendi içerisinde oluşturduğu bir protokoldür. Burada amaç dinamik stabilite durumunun ortaya konmasıdır. Y ve X ekseni üzerinde sağ ve sol ayak olmak üzere toplamda yirmi sıçramanın sonucunda yukarıya sıçradıktan sonra iniş mesafesinde ne kadar sapma olduğunu, dinamik stabilitenin durumunu ortaya koyabiliyoruz. Stiffness testinde amaç dizler bükülü olmadan kendi vücut ağırlığını yedi defa sıçrayarak havada kalma süresi, yüksekliği ve ürettiği kuvvet ve güç çıktılarını değerlendirdik. Sporcularımızın denge, reaksiyon ve sürat testlerini Performa N Z cihazları ile birlikte aldık. Denge ölçümünü, reaksiyon ve sürat ölçümlerini aldığımız cihazlar bize sporcularımızın çabukluk, sürat, denge ve çeviklik testleriyle ilgili nicel veriler vermektedir.